Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, yani kronik ağrılarınızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreç içinde hayatınızdaki her şey düzgün ve olumlu bir hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, üzerimizdeki problemlerin ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazmanız yeterlidir. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı alıp yanınıza taşımanız yeterli olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.